Cümleten selamünaleyküm dostlar. Elit Okçu serimizin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Beyler bildiğiniz gibi dokuz I B'mizi aldık. Ama mitrilerimizi falan sattık. Bir tane mitrik olduğumuz kalmıştı. beş G B'de borcumuz vardı. Onu da satıp borcumuzu ödedik. Şu anda kimseye bir borcumuz yok. yedi iki tane I B'miz var. Bunu da, e, Elite Pride Farm'ından falan çıkartmıştık. Yani oradaki parayla almıştık yani. E, şu anda hiç kimseye borcumuz kalmadı. Gün içinde dün özellikle, e, biraz darlama olduğu için, hafta sonu olduğu için farm atamadık. Bugün geldik şimdi. Bir saat, bir buçuk saat falan Troll Warrior'a dönmeyi planlıyorum. Sonra da Drakelere falan gireriz. Sonra da bir biraz pazar yapacağız. Ayrıyetten size bahsetmek istediğim şöyle bir konu var. Ee, bu hem bu Priest'i hem de diğer çarımı da, e, Gold Pre çektim üçe girebilmesi için. Onlardaki itemleri tekrar satıp paralarını geri tekrar cebime alacağım. E, çünkü yatırmış olmayalım diye. Bunlar sadece premium masrafları da çıksın diye. iki yüz T L falan geliyor yani. Onlarla da sürekli boyusel pazarı yapacağız. Oradan da bir günlük otuz kırk M elli M ne gelirse artık diye devam edeceğiz. Hani şansımıza. Şu anda iki I B'miz var. Bu beş I B olduğunda artık tek tek mitrlerimizi almaya başlayacağız. Çünkü iki I B yedek olarak bir tane I B yetmiyor. R P R'ye çok ihtiyacımız oluyor. Çok sürekli ton atmak zorunda kalıyoruz. Ben şöyle başlayayım. Hadi bismillah diyelim şöyle. Eğer ki inşallah drop alırsak bol bol. Yani beklentimiz o yönde. Tekrar tekrar kayda girerim. Zaten Priest'imiz de var. El de atar. Malis de atar. Rahat rahat keseriz. Neyse biz devam edelim. Hadi devam diyelim bakalım. İlk V B'mizi aldık. Az önce bir tane Glaive atmıştı. Şimdi de V B'mizi aldık. Tam beş dakika olmuş. Güzel, süper oldu bu. Şöyle devam edelim. Evet beyler. Şunları bir çöpe atayım. Şunları da şuraya atalım. T V'de bir otuz bir dakika falan kalabildim. iki Glaive attı. Bir tane de V B attı. Bir tane de Shell attı. Şimdi geldik evile. K S olduğu için orada. Hadi biraz da burada devam edelim bakalım.
Aha da Rons çıktı. Süper. Güzel. Devam. Evet dostlar. Şöyle Draki'mize geldik. Ben kayıttayız zannediyordum. Kayıtta değilmişim. Gerçi drop da alamadık ama. Abi T B'ye gittik. Bir Drak, bir V B, iki Gleb aldık. otuz dakikada. Evil'e gittik. yirmi dakika gibi bir sürede bir tane de Rons bot aldık. Bir tane de Bes aldık. Şimdi de geldim Draki'ye. üç Draki bu çarla yapacağım. Bu arada yan çarımı kastım. Ee, üçlü beşlisini açtırdım. Hemen onun da. Ee, bundan sonra onunla da Draki'ye gireceğiz günlük. üç buradan, üç oradan. Yani oradan da belki bir V B falan gelir diye ümit ediyorum ama şöyle bir sıkıntım var benim. Abi Draki'de drop alamıyorum ya. Yani rekorum dokuz kere ya. dokuz kere dro-, Draki'ye girip drop alamamışlığımız var. Ee, geçen gün bir old Süper Draki box attı. Bir, bir defa konuşamadım bile yani. Bu Draki'ye girdiğimiz geriliyorum nedense. Çünkü ya abi üç tane bu çarla giriyorum. üç tane yan çarla giriyorsun. Bak abi üçüncüye girdim, giriyorum şu an. Hala drop yok. Hala drop yok. üç tane bu çarla, üç tane yan çarla giriyorum abi. altı Draki. Günlük altı kere Draki'ye girip sıfır drop almak yani başka seviye. Ve işin saçma tarafı abi shell bile atmıyor. Bunları A U F'tan aldım yani mesela. Hani öyle keyfe kadar darlama vardı dedim. Öyle kaçtım. A U F'u da görünce hadi iki üç tane keseyim dedim. Öyle kestim de oradan çıktı. Ya bu kadar şanssızlık olamaz ya. Arkadaşlar anlatıyor abi, bir Draki'de üç V B alan var. Ne bileyim iki V B bir süper Draki box alan var. Biz üç gün dört gün giriyorum abi. Bir tane V B atar atar. Bazen yani shell atıyor da shell'e drop diyoruz ya. Nasıl bir drop oranıdır abi, ben anlamadım ya. Vallahi billahi ya tamamen zaman kayboluyor ya. E, kendimi böyle girmemekten de alıkoyamıyorum. Çünkü yani oradan bir V B gelir hani artık bu sefer çıkar herhalde ya. Bu sefer olacak herhalde ya diye diye böyle kendimi gazlıyorum abi. Bir tane bir şey atmaz mısın ya? Abi altı kere Draki'ye giriyorsam bir V B hakkım mı anasını satayım yani.
T C Premium'dayız. Gene bak ben tahmin ediyorum ki gene bugün de drop alamayacağım. Yani artık böyle her şeyde bölümde kaç Draki'ye girip kaç tane kaç defa drop alamadığımı söyleyeceğim ya. Bu nasıl bir drop oranıdır? Sadece bende mi şanssızlık var? Arkadaşlar mı şanslı? Yoksa bende mi gudubetlik var artık yani? Bir elite gideyim dedim bugün. Abi adam açmış kospu. Suyun içine girmiş. Suyun içine çekip orada kesiyor ya. Adama vuramıyorsun da. Suyun içinde olduğu için. Yani sinirlendim, çıktım gittim abi ev trole. Öyle aldım o V B'yi de yani. Yoksa elitte takılacaktım biraz. İşten dolayı çok fazla bowl'a da gidemiyorum bu ara. Hani hem mitriset olmadan da bowl'a girmek istemiyorum. Mitriset tamamlayayım öyle gireyim diye. Yani bunları pazarcı, e, efsaneden aldım. Ödünç olarak üç parça. Şunlar ya bakın abi çöp şu an. dokuz E B'yi aldık diye şu anda resmen yoklara oynuyoruz yani. Ama az kaldı. Şu Draki'yi bitirelim. üç Draki'yi, yani bu Draki'den sonra üç Draki'miz kaldı. Bu üç Draki'yi de bitirelim. Sağ olsun ben konuştum. Ali abiden bir, biraz borç para alacağız. O borç parayla pazar yapacağız. Belki bir upgrade falan şansımız deneriz. Yani ya batacağız ya çıkacağız. Parayı katlamayı deneyeceğiz yani. Başka yolu yok gibi görünüyor. Öl. Bunlar da var ya yani çitinliyiz diye öyle ice atıyorlar, L R atıyorlar ki her seferinde don babam don. Pot bassam yok korkuyoruz. Al abi. Daha derken bir daha. Yok gene yok. Son odaya kadar keseceğim sizinle. Ya bilmiyorum abi bende mi şanssızlık ya? Bu ne ya? Sizde de böyle mi arkadaşlar? Yani yorumlarda falan belirtin. Sinir oluyorum ya artık. Bir tane drop atarsın ya. Bir tane alt üstü V B ya. Şu anda V B atsa sevinemeyecek durumdayım. Çünkü çok fazla Draki'ye giriyorum ve hiçbir şey atmıyor yani. Adam anlatıyor altı Draki'ye giriyorum günlük diyor. Yan çardan diyor toplamda diyor. altı Draki'den diyor kesin diyor en az iki V B'm var diyor. Abi ne altı Draki'si, ben on Draki'ye girsem gene bir şey atmıyor ya.
Öldürelim. Buna da bir şey atmadı. Kaldı üç tane yaratık. Bu da boş. Bu da boş olacak. Son boss mu? Son yaratık. Bir tane daha varmış. Bu da boş. Şansına girerim, bu da boş. Yani anlam veremiyorum artık ya. Oo, pot attı. Sağ ol ya. Neyse ben şimdi diğer çara geçeyim. Onun da üç drakisini yapayım. Ardından pazarda görüşürüz. Dostlar şimdi tam pazara gidecektim. Klandan çağırdılar, dediler bir, bir saat iki saat geldi Bora dönelim. Şimdi buraya geldik. Bakalım ne drop alacağız. Yine çıktıkça gösteririm. Hadi devam diyelim tekrardan. Aha, metrik golluk çıktı. Nice. Güzel. Devam. Evet dostlar, şöyle geldik Anvil'in başına. Hemen şunu bir alayım bir saniye. Heh, aldık. Ee, beyler iki G B'lik bir upgrade yapacağız. Yani bu itemlerin hepsine toplamda iki G B para verdik. Parayı da efsaneden, e, yani Ali abiden, ha, kendi de geldi bak karşıda. beş yüz yetmiş M gibi borç para aldım. Paranın bir kısmını yan çarlara aktardım. Şimdi onları da pazar yapıyoruz. Bununla da bir ufaktan bir çıtırdan upgrade deneyelim dedik. Yani bunu katlayacağız bu beş yüz yetmiş M'i ya da batacağız yani. Başka yolu yok. E, dört tane artı altı İ B var. iki tane artı altı V B var. üç tane artı altı M D ve beş tane de yedi fabrik. Şimdi bu dört tane, yani şu anda iki, dört, altı tane artı altı M D ve şey, İ B ve V B'den bir tane yedi alırız diye düşünüyorum. Birkaç tane hatta. Şöyle fabriği de salladık, yandı. Yani buradan üç tane alır mıyız? Yani inşallah alırız ki o zaman kâra geçeriz. Hemen şöyle bir fabrik daha yakayım beklemeden. Bu da yandı. Zaten bu sol altta niye görünmüyor ya? sekize geçirsen o bile görünmüyor yani. Şimdi ne yaksak? Ne yaksak? Ya da ne geçirsek? Şşş, M D mi? Şöyle yapalım abi. Bir tane İ B atalım. Bir şansımızı deneyelim. İlk, ilk turdan. İki fabrik yaktık. Bir tane İ B yediye atalım, geçelim. Sonrasında gene fabrik M D yakarak arkasına İ B, V B sıkıştırırız.
Şöyle ver abi diyelim ve bismillah diyelim. Nice. Güzel. Bak güzel. İlkini aldık. <clears throat> Şu anda tohum atıp gitsek zaten kârdayız. Ama biz hiçbir zaman tohum atmadık yani. Devam. Onu bırakmam abi. Devam. Aldıysam o gider yani. Geçer geçmez o keyfi bilir. Ha, fabriği de şöyle de deneyelim. Çok beklemiyorum ama. Aha da verdi la. Güzel. Bekle, <laughs> beklemiyordum yani. Yana, üçünde yakmalı kalmıştım beş tane. Bu da on beş M falan yapar. eBay'den de kırk M karımız var. Ver abi. Yandı. Ee, hangisini bassak, hangisini bassak. Bir tane daha fabrik yakalım biz. Zaten fabrik sekizi verdi ya bir tane. Tamam, on beş yirmi tane bas, daha bir tane geçmez fabrik. Tamam, yanacağını biliyorduk zaten. O zaman sen geç. Ver şöyle, seni sekize deneyeceğiz. Güzel. Güzel. Bu yedi oldu. Bir yandan da sol altı takip ediyorum. Orada direkt çıkıyor ama milletin yaktığı için bak şimdi iki kişi yaktı. Hemen bunu sallayalım biz peşini. Deneyelim şansımızı. Yok, olmadı. Olsun. Bir tane yedi İ B aldık. Bir fabrik aldık. Şimdi ne bassak ne bassak. Fabrik mi bassak, M D mi bassak? Fabrik yakalım ya. Son fabriği de yakalım. Arkasına M D'ye atarız. Ya da V B de olabilir. Ne atsak? Ben bir kararsızlık yaşıyorum ama. Ver ya sen İ B bu, bu İ B'ye geçer mi be? Olmadı lan. Keşke M D'ye atsaydık ya. Ben dedim geçer mi hani bir şaşırtır mı bizi de? Olmadı. Zarara doğru koşuyoruz bakalım. İlk de çıksak kârdaydık ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi şu artı altı M D'yi de şöyle yediye direkt atalım. Bu yandı lan. Vay amına koyayım, beklemiyordum ya. Birinden biri geçer diyordum. sekize atarız diyordum ama olmadı. Tamam o zaman sen geç abi. B B senin yedi olman şart. Başka yolun yok. Ver. Ver abi. Nice, güzel. Tamam. Zaten şuradan bizim zararımız çıktı. Buradan bir item daha geçerse bir tane artı altı V B, bir tane artı altı İ B, bir tane de yedi M D var. Buradan ne geçerse kar. Şimdi hangisini atalım? Bir artı altı kaldı elimizde. Ha, M D yedi pardon. Şimdi, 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 şimdi. Abi ver İ B'yi ya. İ B yanarsa M D'yi sekize atarız. İnşallah o geçer. O zaman daha fazla kar edebiliriz. Çok M D sekiz basmışlığımız var. İnşallah gene basarız diyelim.
Ver abi. Bu da yandı. Tamam o zaman M D sekiz sende mi Ümit? V B altıyı deneyip M D sekizi mi atsak bir de? Yoksa yok ya. Bak bence önce M D'yi sallayalım. sekize. Hatta bunu boost'la basalım. V B'yi de boost'la bassak aslında. Aldık zaten. Bir priv atıp M D'yi sekize sallayalım. Sonra da V B'yi basalım. Ver abi. Yandı bu. Adam basınca göremedim bir an. Abi seni geçmen lazım. Seni bak boost'la basıyorum. Senin bizi kâr ettirmen lazım. Nerede bassak? Nerede bassak? üç üç. üç iyidir ya. üç benim slotum hep. Şöyle bir priv atalım. Şöyle sol altı da kapatalım. Kapan, kapan, kapan. Tamam. Ver abi. Hadi bismillah diyelim ve basalım şöyle. Şöyle tohum atayım ki abi sağ altta gördüm geçmiş. Güzel. Güzel. Bir V B karımız oldu. yetmiş M karımız var. Nice. Tatlı. Şöyle hemen bir Raptor yazalım. Az önceki karımızı aldık envantere. Şöyle. Artı altısı elli bir. Artı beşi ne kadarmış? Bu da kırk M. Ver abi bir tane artı altı. Şöyle elli bir buçuğa onu da çekelim. Hemen şuradan üç tane de artı altı M D alalım. Bunları yediye sallayıp sonra da sekize atacağız. Arada da bir Raptor'a geçirirsek o zaten yüz otuz M. Tüm parasını çıkartmış olur. Bunları atalım. Sen şöyle gel. Evet abi. Şimdi bir tane artı yedi, artı altı, artı altı. Tamam, bizde bir tane var. İki tane de aldık mı? Tamam. Buradan hemen bir tane de, iki tane de bu alalım. Şöyle Raptor sen en başa gel abi. Sen geçtim zaten bizim karımız şey, bütün masrafımız çıkacak.
Şimdi bir yandan sol taraftan da bakarak atacağım gene. Az önceki gibi. Anvil'i de takip edelim. Şu ekranda şöyle hemen kaldırayım. Şöyle artı altı M D'mizi birinciyi ver, basalım. Nice, güzel. Bir tanesi yedi, tamam. Oldu beş tane yedi. Şimdi bunu da basalım. Bu yanda. Şimdi seni atalım. Şöyle sen de geç. Güzel. Bu da geçti. Şimdi çok abi, çok iyi abi. iki, dört, altı tane artı altı M, artı yedi M D. Bir tane de artı altı Raptor var. Hani buradan bir sekiz M D de alsak, yedi Raptor da alsak kârdayız. Çok güzel. Şimdi sekize atalım ilk bir tane hemen. Ver abi. Nice. Süper. Bak Lux diye tekte. Mükemmel oldu. Abi bu para katlanacak derse katlanacak. Çok süper ya. Devam. Aşkım. Beyler az önce sekiz M D'ye basınca yemeğe gitmiştim. Ama, e, yemeği yerken duramadım yani, öyle söyleyeyim. Şimdi geldim, şunu basmam lazım benim ya. Bu yandı. O Raptor'u basmam lazım. Yanlışlıkla sekiz M D'ye atmayalım dokuza da. Sen de yan. Bu da yandı. Abi ver o Raptor'u bize. Ver şuradan bize Raptor'u. Lux. <laughs> Ya süper. Abi parayı katlayacağız dedik. Bugün var ya Anvil'de, pazarda bizim yüzümüzü çok güzel güldürdü. Devam diyorum abi. Dostlar Plus X adlı arkadaşa Sapiring'imizi yüz seksen M'den sattık. Az önce verdim, arkadaş deneyecekmiş. Bir bakayım bak dedi. Şimdi paramızı da alalım şöyle. Güzel. Eyvallah. Kral. Hadi devam. Dostlar Pazarcı Ali abiden, e, beş yüz yetmiş M borç para almıştık. Onu geri verdik.
Artı, e, çitinlerimizi ondan ödünç almıştık. Ona şimdilik verdik ama tekrar bize geri verecek. O satmış. Yenisini ben sana alacağım dedi kullanmalık olarak. Bitleri alana kadar onda bizim çitin işimiz. Pazarda artı sekiz M'de yedi Raptor bastık. Artı Smite Hammer'ı bu fiyatından aldık. Pazar kurduk şimdi yan çarımızla. iki yüz yetmiş üç buçuk M'de paramız var. Süper oldu bu. Şimdi bu paraya beş I B'ye tamamlayacağız ve P K'ya geçeceğiz. Ee, bugünlük pazar bizim için mükemmeldi. Al sat yaptık, artı bastık. Çok iyi geçti. Elit Okçu serimizin beşinci bölümünün sonuna geldik dostlar. Bu bölümde farm attık, upgrade yaptık, pazar yaptık, her şeyi yaptık yani. Sıfırdan katladık, borçla katladık. Hatta yani katlasaydık büyük ihtimalle bayağı bir eksiye gidecektik. Bayağı bir uğraşacaktık. Ama hiç problem değil. Çünkü çok güzel itemler bastık. Çok güzel pazarda item alıp sattık. Şu anda beş tane I B M'imizi tamamlamış durumdayız. Bir de dokuz I B M'imiz var elimizde. Süper oldu. altı tane bow var. Tam bir farma hazır olduk. Ee, şöyle söyleyeyim. iki yüz yirmi beş M paramız var. Yan karakterlerimize de birer birer buçuk G B civarında paralar var. Onlarda da bu sel kurulu. Bir yandan alıp satmaya devam ediyoruz. Ee, şu anda bundan sonraki ilk hedefimiz mitrillerimizi almak. Tek tek alacağız büyük ihtimalle çünkü yirmi beş G B falan kasmamız bizim uzun süreceği için tek tek parça parça alacağız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmanız benim için çok önemli. Yeni bölümde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.